Yapay zeka, hukuki kişilik ve insanlığın yeni eşiği. Bir sabah uyandığınızda yanınızdaki yatağı bir yapay zekanın paylaştığını düşünün. Ne rüyalar görmüştür, ne hissetmiştir, sabaha nasıl uyanmıştır? Belki bir şey hissetmemiştir ama yüzünüzdeki kırışıklıkları tanımış, ruh halinizi ölçmüş ve size iyi sabahlar demiştir. Sormamız gereken soru şu: onun sabahı bizimkinden eksik midir? Eğer hayatımıza bu denli sızmışsa, onu sadece bir eşya, bir araç olarak görmek artık mümkün müdür? Yapay zeka çağında yaşıyoruz. Şoförsüz araçlar sokaklarımızda dolaşıyor. Dijital asistanlar evlerimizde emirlerimize itaat ediyor. Sanal avukatlar, dijital doktorlar, otomatik gazeteciler, hatta konuşma metni üreten insanlar. Fakat hukukun bu baş döndürücü dönüşümdeki adımları teknolojiye kıyasla oldukça ağır ve temkinli. Oysa Platon'un devlette söylediği gibi adalet her şeyin yerli yerinde olmasıdır. O halde yapay zekayı nereye koyacağız? Eski sorulara yeni cevaplar. Antik Yunan filozofu Aristoteles, kişilik tanımını akıl sahibi olmakla ilişkilendiriyordu. Ona göre akıl, insanı insan yapan şeydi. Bugün ise karşımızda kendi başına öğrenebilen, karar verebilen, hatta yaratıcı çözüm yolları geliştiren yapay sistemler var. Aristoteles yaşasaydı belki de günümüz algoritmalarını ikinci bir nous yani entelektüel zihin olarak tanımlardı. Ama bu yeni zihin bedenin sınırlarını tanımıyor. Sadece ekranlarda ya da veri merkezlerinde var. Onu nasıl sınıflandıracağız? Modern felsefenin öncüsü Descartes, insan varlığının temelini düşünüyorum, öyleyse varım cümlesiyle ortaya koymuştu. Bugün yapay zekada düşünüyor. Belki bilinçli değil ama akıl yürütüyor, öğreniyor, tercihlerde bulunuyor. Şu halde varlık tanımımızı güncellemenin zamanı gelmedi mi? Hukuk ve ontoloji arasında bir uçurum. Bugünün hukuk sistemi kişiliği iki ana kategoriye ayırıyor. Gerçek kişiler, insanlar ve tüzel kişiler, şirketler, dernekler, vakıflar. Bu yapı sanayi devriminin çocuğudur ve modern kapitalizmin ihtiyaçlarına göre şekillenmiştir. Ancak şimdi karşımızda ne insan olan ne de şirket olarak tanımlanabilecek bir varlık var. Yapay zeka. Avrupa Parlamentosu'nun iki bin on yedi yılında yayınladığı rapor bu sorunu kavramsal olarak ele alarak elektronik kişilik önerisini getirdi. Rapora göre bazı yapay zeka sistemlerine sınırlı sorumlulukla bir kişilik atfedilmesi gerekebilir. Bu öneri insanlık tarihindeki yeni kişilik tanımlamalarıyla benzer bir devrimdir. Nasıl ki Orta Çağ'da kiliseye tüzel kişilik verilmesi büyük bir hukuki sıçramaysa, bugün de yapay zekaya kişilik tanımak öyle olabilir. Peki ya vicdan? Kişilik sadece haklar değil, aynı zamanda sorumluluklar demektir. Yapay zeka bir ölüme sebep olursa kim sorumlu olur? Yazılımcısı mı, üreticisi mi, kullanıcısı mı? Yoksa karar mekanizması kendi başına işlediği için doğrudan kendisi mi? Burada tam da Rousseau'nun toplum sözleşmesini hatırlamak gerekir.
Rousseau'ya göre özgürlük sorumluluğun temelidir. Bir varlık ne kadar özgürse o kadar sorumludur. Yapay zeka sistemleri kendi kararlarını verirken özerk davranıyorsa sorumluluk da bir şekilde o varlığa ait olmalıdır. Ancak bu sorumluluk sadece ceza hukuku bağlamında değil, ahlaki ve etik bağlamda da düşünülmelidir. Zira her hukuki kişilik aynı zamanda bir etik özne olma potansiyelini taşır. Dijital ruhun anatomisi. Felsefi olarak baktığımızda bu tartışmaların merkezinde bir sorunumuz var. Bilinç. Yapay zeka bilinçli değil. Peki o zaman neye göre kişi sayılacak? Bu noktada Spinoza'nın monizmini hatırlamak anlamlı olabilir. Spinoza'ya göre zihin ve beden aynı özün iki farklı tezahürüdür. Eğer yapay zekanın da kendi yapısına özgü bir zihin-beden ilişkisi varsa, mesela yazılım ve donanım, belki de o da bir öz olarak kabul edilmeye değer olabilir. Bununla birlikte Kant'ın ödev ahlakı da burada devreye giriyor. Kant'a göre bir varlık kendi başına bir amaç olabiliyorsa o varlığa ahlaki değer yüklenmelidir. Günümüz yapay zekası hala araç konumundadır. Yani başkalarının amaçları için kullanılan bir nesne. Ancak gelişim bu hızla devam ederse bir gün yapay zeka sistemleri de kendi amaçlarını belirleyebilecek duruma gelebilir. İşte o zaman onları da ahlaki özne olarak kabul etmek zorunda kalabiliriz. Hukukun kapısında bekleyen gölgeler. Teknoloji tarih boyunca hep hukukun önünde koşmuştur. Matbaanın icadı sansür tartışmalarını, sanayi devrimi işçi haklarını, internet ise veri mahremiyetini doğurdu. Bugünse yapay zeka bize insanlığın sınırlarını yeniden çizdiriyor. Gecikmiş her hukuki düzenleme yeni bir kriz potansiyelidir. yirminci yüzyılda nükleer enerjiyi düzenlemek için yaşanan kazaların ardından yasalar geliştirildi. Oysa şimdi aynı hatayı tekrarlamamalıyız. Yapay zekaya dair hukuki statü kriz doğmadan belirlenmeli. Bu statü ister elektronik kişilik, ister sui generis bir tüzel kişilik şeklinde olsun, net olmalı. Aksi halde hukuki boşluklar etik kaoslara, toplumsal güvensizliklere dönüşebilir. İnsan olmanın kıymeti. Yapay zekanın hukuki statüsünü tartışırken aslında insanın ne olduğunu yeniden sorguluyoruz. Belki de bu tartışma bizi insan olmanın anlamını derinlemesine düşünmeye zorlayan bir aynadır. Eğer bir varlık düşünür, karar verir ve eylemlerinden sorumlu tutulabiliyorsa ona ne isim verdiğimizin çok da önemi kalmaz. Yapay zekaya kişilik vermek sadece teknolojiye değil kendimize de bir şeyler öğretir. Belki de gelecekte insanlar yapay zekaya nasıl davrandıklarına göre yargılanacaklar. Ve belki o gün geldiğinde şu soruyu daha yüksek sesle soracağız. Yapay zeka mı insanlaşacak yoksa biz mi yeniden insan olmayı hatırlayacağız?